Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir vloga başlıyorum. Deri ceketlerle gidilen bir tatil düşünün ki. <laughs> Arkadaşlar başımıza gelmeyen kalmayan bir tatildeyiz şu an. Denizi görün.
Öyle yapma, kart diye ısırır valla.
Ay köpekmiş bu. Anlık gelişen bir tatille kamerayı açtım ve vloga başlamak istedim. Nasıl gelişti inanın ben de bilmiyorum ama sizi Yalova'ya götürüyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kuzenlerimle daha önce de tatil vlogu çektim. Ece, Melisa tanırsınız belki. Biz böyle hazır kış gelmeden, aslında bence kış da geldi bu arada. Havalar biraz soğuk. Eylül'ün on dokuzu şu anda bu videoyu çekiş tarihim. Aslında Yalova olacağı da böyle son anda kesinleşti. Yaklaşık iki üç günlük bir tatil düşündük. Yani biz de düşünmedik aslında. Eceler çok istiyormuş. Hani böyle kafa dinleme gibi. Sonra en yakın nereye gidebiliriz diye düşündük ve dedik ki Yalova'ya gidelim, Çınarcık'a gidelim. Daha önce ben hiç gitmedim bu arada. Annemler bakmış böyle spontane bir şekilde bulmuş, aramış, konuşmuş ve biz bir anda gideceğiz. Hatta biz bu akşam gidecektik ama yetişemedik çünkü hepimizin çok yoğun işi vardı. Ben zaten şu an oturdum arkadaşlar. Gerçekten bugün böyle yayınlı şeydi, bayağı yeni şeyler denedik Click Me Live üzerinden. İşte güzel şeyler oldu, güzel gelişmeler oldu. O yüzden çok müsait olamadım. Onlar da aynı şekilde çok müsait olamamış. İzinlerini falan herkes anca ayarladı ve yarın sabah çıkacağız inşallah. Şimdi de ben kamerayı açtım ki hazır böyle bir şey var, böyle bir değişiklik var. Hemen vlog çekmek istedim. Tabii ki sizi unutmadım. Hiç hazırlanmadım. Ne götüreceğim hiçbir fikrim yok. Gerçekten yok. Hava çünkü sıcak mı soğuk mu ondan da çok fikrim yok. Yani ne getirsem üşürüm, ne getirsem terlerim hiç bilmiyorum. Çünkü ceket giymeye başladık arkadaşlar. <laughs> Birazcık da böyle hala grip gibi. Burnumdan konuşuyor bakın şu an olduğu gibi. Dediğim gibi şu anda bir çanta hazırlığına başlarım. Muhtemelen böyle şort falan alırım, bikini alırım ama ben çok böyle soğuk denizler sevmiyorum. Soğuk havada deniz de sevmiyorum. Çünkü biliyorsunuz Ayvalık'ta bile çok sıcaktı ama su çok soğuktu. Çok fazla yüzemedim bu sebeple. O yüzden emin değilim yüzüp yüzmeyeceğimden ama yine de yanıma alacağım. Ee, eşofman falan da koyarım çünkü soğuk ve sıcak olacağından çok emin değilim bildiğiniz gibi. Hava durumuna bir bakalım birlikte. Gelin. Durun şimdi. Orada hava yok herhalde arkadaşlar, açmıyor. Ece ile Melisa karşınızda. Merhaba de kanalıma.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Şimdi biz e, valiz hazırlayacağız. Onların bir valizini görseniz getirsene keşke. Buraya getirsene Ece. Evet. Şimdi benim çantamı hazırlayacağız arkadaşlar. Bir eksik benim valizim kaldı. Size Ece'lerin valizini göstereceğim. Sanki iki günlük değil de üç haftalık tatile gidiyormuşuz gibi. Bakın geliyor şimdi şuradan. <laughs> E, iki aylık rota. Bir ben kalmışım oraya sığacak yani. Kocaman ya. Günaydın arkadaşlar. Biz şu anda yola çıktık. Deri ceketlerle gidilen bir tatil düşünün ki.
Feribottan inmemize az kaldı arkadaşlar. Bir saat falan sürüyor yaklaşık. Şu an Yalova'ya varmak üzereyiz.
Başında bir dönme var mı?
Ne?
Ne? Dönme var mı?
Yo.
Yanıyor.
<laughs> Soğuk bu arada gerçekten. Sivitle, montla falanız yani genel olarak. Bir kahvaltı yaptık şimdi. Arabaya geçiyoruz tekrar. Arkadaşlar selamlar. Denizi görün. <laughs> Bizi görün. Net miyiz bilmiyorum ama ya. Biz hazırlandık, ev bulduk. Evi yani son dakika ayarladık. Hiçbir şekilde önden bir rezervasyonumuz yoktu. Böyle küçük e, pansiyon, apart gibi bir yerde kalıyoruz.
Donduk şu an buz gibi.
Evet. Size göstereceğim ama önce bir yemek yemeye geldik. Böyle giyindik. Biz Melis'le biraz böyle takım gibiyiz. İkiz olduk gerçekten.
Oo işte.
Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Sonra zaten size detaylı anlatırım. Biz de böyle alelacele hazırlandığımız için aslında çok çekme fırsatı bulamadım. Şu an böyle. Görüşeceğiz. <laughs> Arkadaşlar başımıza gelmeyen kalmayan bir tatildeyiz şu anda.
Gelmeye
<laughs> Başımıza gelmeyen kalmadı. Tatilin ilk günü ve her şey bok gibi <laughs> gidiyor.
Elektrikler gitti ve yayının ortasında.
Evet, ben yayın açıyordum, yemek yapacaktım. Her şeyi hazırlamıştık. Pat bir anda elektrik gitti. Her şey ortada kaldı. Hem üşüyoruz hem ışığımız yok artık. Çok tuhaf.
Buradan flash desteği veriyorum.
<laughs> Evet.
Çok güzel bir...
Hem kafelere de gidemiyoruz. Elektrik yok her yerde.
Hiçbir şey yapamıyoruz. Şu anda cipslerimizi alıp salıncağa oturacağız yani. Max aktivite bu şu anda.
Yapacak hiçbir şey yok.
Tatilin ilk günü ve güncel durum bu şekilde. Haber vermek istedim. Şu an karanlıktan size sesleniyorum. Çok iyi her ne olursa olsun şu an. Soğuk da olsa.
Çok, çok iyi.
Keşke lips gloss sürmeseydim saçlarımı.
Negatif düşünmeyin. Yaşıyoruz. <laughs> Hayattayız arkadaşlar.
Yaşıyoruz bu hayatı.
Denizden denize karşı.
Bardak getirmediniz mi?
Herkes diksin.
En azından üşüsek de denize karşı bir bankta oturuyoruz. <laughs> Salıncakta.
En azından deniz var.
Ay diğeri de geldi. <laughs> Ay benim.
Gel gel.
Gel aşkım gel. Bu bana saldırdı sabah.
Bak kanalıma merhaba de.
Onun var ya sağ solu belli olmaz. Hmm.
Aa yaladı.
İstemem.
Yalıyor.
Birden hart diye ısırdım.
Hor.
Lord.
Bir tane ice tea içebilirim. Buna.
Ay çok güzel.
Videoma yorum atmış.
Melisa öyle yapma, kart diye ısırır valla.
Ay köpekmiş bu.
Bir de lütfen. Ben de ne gördün aşkım?
Sevgi istiyor.
Ay.
Hmm. Merhaba arkadaşlar. Umarım netizdir. Direkt ayarladık. Gel.
Come on.
Gel.
Çok açık değil mi böyle, değil mi?
Bunları düşünmediğim bir yıl diliyorum. <laughs> Arkadaşlar biz şu an hazırlandık. Bugün ikinci günümüz. Hava birazcık daha iyi duruyor aslında. İyi mi bilmiyoruz ama saatte iki buçuk oldu. Bir denizin oraya ineceğiz. Aquapark varmış.
Çok görünüyoruz bak.
En kötü. Evet.
Mavi. Ay mor.
En kötü oraya gideriz gibi düşündük. İçimize yine bikinilerimizi giydik, görüyorsunuz şurada. Ama girip girmeyeceğimiz çok meçhul tabii ki. Şans.
Gireriz ya. Ayağımızı takarız en fazla.
Yani parfüm sıktığımda bile bir üşüme hissi geliyor bana. <laughs> Hava soğuk gerçekten. Ama bakalım, en kötü güneşleniriz zaten ya da gezeriz. Şu an ikinci gün böyle. Dün zaten çok komikti. Elektrikler gitti.
Elektrik bile gitti.
Bir şeyler yapamadık. Bir de ben tam yayındaydım. Yemek yapacaktım. Yemek yayını vardı. O esnada pat gitti. Soğuk mu? <laughs> Bu arkadaşlar en son denize gittik. Ben hiç denize girmedim. Elisa, Ece falan biraz girdi. Size zaten çektim onları.
Ben girmedim. Çok soğuk.
Sen de mi girmedin? Şimdi de geldik, yemek yedik, uyuduk zaten.
Annemle Ece girdi.
Böyle garip bir tatil. O yüzden çok bir şey çekemiyorum. Elbiselerimizi giydik. Şimdi böyle yan tarafta biraz böyle eğlenceli bir yer varmış. Kafe gibi, pub gibi. Oraya bir gideceğiz. Hazırız. Öyle orada birazcık çekerim artık. Öyleyiz şu anda. <laughs> Uyuduğumuz için hiçbir şey çekmedim açıkçası. Arkadaşlar yeni bir günden merhaba. Ee, buraya geliş kıyafetimle aynı kombinleyim şu an.
Size kahve getirdim.
Aha, sabah sabah.
Sütlü.
Ay.
Hiç bak şekersiz efsane giderken alsak mı?
Türk kahvesi gibi.
Ama şekersiz dibek gibi de.
Şu anda kahve, kahvedeyiz. <laughs> Şu an eve döneceğiz arkadaşlar. A V M'deyiz, bir kahvaltı yapacağız. Sonra feribota binip gideceğiz. Bu şekildeyiz. Aynı geliş halimiz gibi ama tipimize bakın. Hava böyle eksi on derece gibi. O kadar soğuk ki kar kokuyor. Gerçekten dışarısı kar kokuyor. Donduk halimize bakın.
Bizim için oyuncak alıyor şu an. Hadi hadi hadi. Aa, al.
Hmm. Ya bu şerefsiz ya.
Bile tutmuyor. Bilerek tutmuyor ya.
Evet ya.
Yeter. Kaç tane attın?
Üç tane.
<laughs> İnanmıyorum bunlara ben.
Ne kadar?
Sufle aldık şimdi. Dolanıyoruz.
Çek beni de.
Sen poz veriyorsun. Selam arkadaşlar. Bu vlogun üstünden birkaç hafta geçti. Evet. Belki de birçok hafta geçti. Ama kapanış yapmadığımı yeni fark ediyorum. Çünkü edite bir türlü oturamamıştım. Özür dilerim. Buraya kadar sıkılmadan izlediyseniz sabrınıza çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Ve tabii ki beni Instagram adresimden de takip ederseniz sevinirim. Şimdi ben bu vlogu kapatıyorum çünkü önümüzde bir sürü daha vlog var. Haftalık vloga da döneceğiz ama bundan önce başka bir video gelecek. Yani haftalık vloglardan önce. Bunu da haberini vermek istedim. Sizlere kocaman öpüyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Baby, squeeze me oh so tight. Show me.